Sensiz yaşıyorum sanma, sensiz viraneyim Allah. Gözlerimden damla damla yaşlar döktüm senin için.
Hani Necip Fazıl'ın bir sözü vardı ya, sen çok sev de bırakıp giden yar utansın. O sözü bir gün yaşayacağımı hiç ama hiç düşünmemiştim. Dilimde dua olacak kadar, gözümde yaş olacak kadar, gecemde rüya, gündüzümün hayali olacak kadar çok sevmiştim seni. Vefasızlığını düşündükçe bile nefret edemeyecek kadardı sevdamın büyüklüğü. Üstüme üstüme gelen anıların mezarına gömülecek kadar, kale parkındaki çınar ağacına bir daha, bir daha adını yazacak kadar büyüktü sevda. Kanayan ellerimi görmezden gelip, bir ağacın bağrına bıçak darbeleriyle sevdamın adını ebediyete taşıyacak kadardı. Nedeni bir söz değildi. Öylesine işlemişti ki gidişinin acısı yüreğime. Babadan yetim, anadan öksüz kalmış gibiydi bıraktığın acı. Anca bu olurdu tarifi. Bu kadar büyük bir sevdanın yüreğimde okunan selasıydı sanki. Cenazesi olmayan, toprağı olmayan, tek başıma kıldığım sessiz bir namazdı gidişin. Dert, keder eritmezdi beni. Sen ey ebedi sevdam, yaktın, yıktın, kül ettin beni. Ben sevdim, sen sevildin. Ben ağladım, sen güldün. Gülüşünün bir anına şahit olmak bile bütün acılarımı unutturdu. Sevilmeyi seçen kazanmıştı. Sevmeyenin kaybı değil, ebediyete kalacak tertemiz bir sevdası vardı artık.
Suçsa bu kadar sevmek, müebbet hapsindeyim sevdanın. Yüreğimdedir ebedi sevdan. Demir parmaklık olsun kirpiklerin. Oradan da bakarım gökyüzüne. Yeter ki sen yüreğimden, geçmişimden, gülüşlerimden gitme. Ebedi sevdamsın, fani yüreğimde, ahir ömrümde.